Sonraki hissemize eplas bakıyoruz arkadaşlar. Eplas. Eplas'a da uzun zamandır bakmıyorduk sanki, öyle mi? Ege Plast. Evet, Eplas'ın da arkadaşlar hemen check-up'ını hazırlayalım. Yemek hazırlar gibi oluyor değil mi? Böyle <laughs> check-up'ını hazırlayalım. <laughs> Ama değişti, mecbur bunları değiştiriyorum arkadaşlar. Her hissenin ismini yazıyorum. Böyle birkaç saniyenizi alıyoruz, kusura bakmayın. Efendim kimmiş malın sahibi? İş Yatırım, Gedik Yapı Kredi, Garanti, Ziraat şeklinde devam ediyor. Yabancı nerede, hangi bölgede şöyle bir bakalım. E, Phillip Capital'i görüyoruz. Biraz eser miktarda diyebileceğimiz yerde. Neyse geçelim orayı. Yaklaşık bir milyon yüz seksen beş yüz seksen altı bin civarında bir para girişi var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu an yirmi iki seksen. Hisse iki yıl önce yüzde iki yüze yakın prim yapmış. Geçen yılda yüzde yüz altmış altı oranında prim yapmış. üç seksen dörtlerden on iki on beşlere, on iki ellilere, oradan otuz üçlere, şimdi yirmi iki seksenlerde. Ee, iş yatırım arkadaşlar almış, toplamış. Yatırım finans biraz toplamış. Tacirler, Marbaş, İ C B C, ünlü bizim menkul şeklinde devam ediyor. Maliyetlere bakalım. Biraz yukarıda maliyetler. Yani bir beklenti var ama biraz daha toplama ihtiyacı var gibi duruyor hissenin. Eplas'ın arkadaşlar. Hareketli bir hisse biliyorsunuz. Volatilitesi bazen ciddi manada artabiliyor. P D'si iki seksen, F K'sı yedi sıfır bir, ikisi de uygun. Halka açıklığı yüzde elli sekiz nokta doksan bir. Son çeyrek bilançosu açıklanmış. Net karı arkadaşlar yirmi dört milyon iki yüz seksen iki yüz sekiz bin. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı X tüm Y ile birlikte arkadaşlar yirmi altı yirmi yedi, yirmi altı yirmi yedi civarında fiyat olmalıydı. Şu anda hissenin fiyatı kaç arkadaşlar? yirmi iki seksen. Son iki ayda endeks paralelinde hareket etmiş olsaydı yirmi beş on yedi olmalıydı. Onu da söylemiş olalım. Endekse göre prim getirisi henüz az. Şimdi e, biliyorsunuz eplas daha önce defalarca analiz ettiğimiz bir hisse. Burada yirmi beş, yirmi sekiz kırk üç bölgesine değdi. Bakın değdi. Ondan sonra kırmızı yaktı. Bu yirmi beş sıfır sekiz bölgemiz daha önce de tutmuştu. E, bu kırmızı hareket geldiğinde yine tuttu. Fakat dayanamadı, altına bir daha verdi. Burada yeşil yükselen trendimize kadar geldi. Ee, ve yeşil yükselen trendimizin arkadaşlar altında kaldı. Şimdi burada son bölgemiz artık bizim yirmi bir on üç. yirmi bir on üç. yirmi bir on üçün neresi? yirmi bir on üç arkadaşlar şuradaki e, stabil hareketler var ya, bakın şurada e, hissenin prim yapmadan önceki hareketlerinden sonra gördüğü ilk direnç bölgesi.
Sonra hareket tekrar aşağı gelip tekrar yukarı çıktığında gördüğü yine direnç bölgesi. Ve üzerine attıktan sonra, üzerine attıktan sonra arkadaşlar, yani sanki eplas için işte e, tarihi ikiye ayıralım. Tarih bir, tarih iki şeklinde değerlendirelim. Yani ikinci tarihin bittiği nokta yirmi üç, yirmi, e, yirmi bir on üç ikinci tarihin bittiği nokta arkadaşlar. E, dolayısıyla biz son bölge olarak yirmi bir on üç bölgesinin daha da altına gelmesini beklemiyoruz. Eplas için doğrusunu söylemek gerekirse. Bu negatif senaryoda diyelim ki geldi. Alımlarımızı yirmi bir on üçün tekrar üstüne çıkacak şekilde, çünkü tarih biri aşmış olacak bu defa. Tarih ikiye geçiyor. Yani e, ilk tarih ikinci tarih gibi <laughs> olmuş olacak arkadaşlar. E, biz bunun altına çok da fazla gelmesini beklemiyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse negatif senaryoda gelirse de üstüne çıkmasını bekleriz. Peki oraya kadar gelmedi. Pozitif senaryoyu anlatalım. yirmi beş sıfır sekiz bölgesinin tekrardan bir direnç olacağını düşünüyorum. Ee, eğer yirmi beş sıfır sekiz bölgesini geçecek olursak arkadaşlar bu defa şu yirmi sekiz kırk üç bölgesini tutacağını düşünmüyorum. Yani o zaman da direnç bölgesi orası olmayacaktır. Daha da üstüne atacaktır eplas. Ama e, biraz daha toplamaya ihtiyacı var gibi geliyor hissenin. Evet. Eplas ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.